Şimdi geri geri gitmesi biraz zahmetli galiba.
Allah'tan orada yer var.
Evet. Çok yüksek değilmiş be. Yukarıda mı da? Vay be. Bayağı sizin köy kadar çıktık.
İstediğiniz yere geldiniz.
Neresi ki?
Bilmem, soracağız.
Vay, aşağıya bakmaya gelmiş.
Anam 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 anam. Anam. Eren ne yaptın sen ya? Bismillah. Kocan Eren Bülbül'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eren Bülbül bir sefer vefat etti, öldü. Biz dokuz sefer değil mi?
Evet, vallahi kalbim küt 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 attı.
Şu an Eren Bülbül gökyüzünde yatıyor. Buraya çıkmak yani her baba yiğitin harcı değil. Bu arabalar buraya nasıl iniyor, çıkıyor gerçekten anlamak çok zor. Şu an gökyüzündeyiz. Küçük arabalarla çok karşılaştık. Birbirimize çok yol verdik fakat bizim gibi böyle bir araçla Sprinter Mercedes'le karşı karşıya gelseydik e, bilmiyorum yani sonucu bilmiyorum. Kim kime yol verecek, ne kadar geri gidecek. Öyle imkansız yollar vardı. Allah yardım etti buraya kadar. Az bir sorunla çıktık. Eren Bülbül hemen yukarıda. Gerçekten Eren Bülbül gökyüzünde yatıyor. Buraya çıkmak çok zor. Bizim gibi bir araçla çıkmak neredeyse imkansız gibi. Bilmiyorum başka hangi boyutta araçlarla geliyorlar ama ben gerçekten öldüm öldüm dirildim yolda. Şimdi bir de bunun inişi var. Bir de inişini düşünüyoruz. Bu akşam buradayız inşallah. Bu yağmurda, bu siste, bu geç vakitte aşağı inmeyi düşünmüyoruz. Yağmur, çamur, sis dinlemiyorlar. Bak akşam bu saat olmuş. Saat beş, beş buçuk olmuş. Hala geliyorlar.
Yani bu milleti savaşla yenemezler. Bir tane daha geliyor. Gerçekten bu milleti savaştan yenemezsiniz. Dünyanın her bir ucundan, her bir yerinden insanlar geliyor. Hollanda, Almanya, Türkiye'nin her plakası var. İşte kilitlendi kaldı. Şimdi nasıl dönüş olacak, nasıl geri gelinecek, nasıl çıkılacak? Çok zor. Akşam bu saat olmuş, hala geliyorlar. Dediğimiz gibi gerçekten bu milleti savaşla yok etmek, yenmek imkansız. Bir şehit için bu kadar buralara bin bir zahmetle geliyorlar. Arabayla neredeyse tabiri caizse gökyüzüne çıkıyorlar. Bu demek oluyor ki bu millet savaşla yenilmez, savaşla korkutulamaz.
Yoksa sağ olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yoksa ölüm var.
Aynen.
Ölümü tadat, herkes tadacak, tatmayacak olan kimse yok.
Burası şey alan ya. Öbür tarafta en güzel yerden.
Hoş geldiniz.
Anası olmuş ne güzel.
Şehit annesi oldum, gururumu yaşayamıyorum. Benim evladım neler çekti ya. O ne anlatıyorum ha bu delikanlıya. Benim eşim rahmetli oldu, bu Eren'in babası da. Baba da, amin, baba da kalp rahatsızı. yirmi iki yıl muhtarlık yaptı. O zamanki muhtarlara devletimiz sigortayı demezdi. Hani da maaş vermese biz o e, eşimin varlığıyla karnımızı doyururduk. İçeri gelse boş girse de ona bakarak açlığımızı giderirdik. Eşim rahmetli oldu. Yedi tane çocukla arkada bu kadarcık bir gecekonduda kaldım. Anam ölmüş, babam ölmüş. Onların da anam babamın durumu da iyi değildi ama yine sonra doğumdan kose bir poşeti de verse, gelsem evde biraz su koysam o ondan derken de o çocukların yaşadıkları gözümün önünde ya. Ha şimdi bile geliyor bana ki aynı o durumda olsak verseler bana biraz un da biraz suya bulaştırsam aynı çorba gibi de töksem tabaklarına da yeseler. Ana baba yok, eş yok, eşten maaş yok. O küçücük gecekonduda yedi tane çocuklar. E, bu çocuklar açlığı nereye kadar çekecek, ne yapacak, ne yapmalı? Derdini diyeceksin, kime diyeceksin? Benim eşim muhtar idi, onun durumunu köyde bilenler var idi. Bizim kadın arkadaşımın yanına gideceğim. Sormasa da diyeceğim ona, diyeceğim ki bana kalk bir şey ver. Ama şuna ya, ya nasıl gideceğim bu kapıya deyip vazgeçeyim. Allah razı olsun sizlerden, buraya gelen ziyaretçilerden.
Amin. Allah'ım senin acına baba olsun.
Bana da dua edin de bugün altıncı yılı Eren'i bugün toprağa verdim.
O kadar büyük acı yani. Deyler bana Eren şehit edildi. Eren'in çektikleri Eren'i şehit, şehit boyu getirdi. Benim çektiklerim de hayatta çektiklerim. on üç tane çocuğu gecekonduda doğurdum. Bez yok ki sararsın, kıyafet yok ki giydiresin. Bir parça ekmek yok ki yiyesin. Deyin bana ki niye doğurdum ne bileyim anlamadım. Bir tane oldu olsun olmayacak. Cenab-ı Mevlam bu sayıyı bize vermiş idi herhalde. Ne kere vardı.
İmtihan, imtihan teyzem, imtihan. Rabbim sabır versin.
İmtihan da o kadar ağır imtihan ki.
Evet. İmtihan.
Çok affedersiniz siz benim birer erenlerim, birer ablam.
Evet.
O dünyaya gelen çocuğu köy ebeleri, köy kadınları koy kucağıma vuruyor yola.
Evet.
Ekmek değil ki yiyesin. Çocuğu büyütmek için çaba sarf edeceksin. Neyle ne saracaksın, ne giydireceksin, ne yedireceksin. Yeni doğmuş çocuk o kadar acından bunalıyor, su arayız. Kaşıkla azıcık ılık su koysun, suyu yutar, yiyin.
Mertebelerin en güzeline yüksek, en yüksek mertebelere geldi.
En yüksek mertebe, en yüksek mertebe kazanmış. Allah sana da sabır güç versin.
Rabbim sabrını artırsın inşallah.
Allah'ım sizlerden de razı olsun.
Amin. Amin.
Çok sağ olun. Allah'ım ayağınıza taş değdirmesin. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Amin.
Amin cümlesine.
Benim evladım şehit edildikten sonra çok insanlar da cennetini kazandı. Bu yanımda küçük kızlar var, onların yüzünü güldürdü. Bir parça ekmek getirdi. O çocuklar yedi karnı doydu. Onun sebebi onu getireni cennete kadar götürmüş. Bilmeyip gelen o çocuklara burada bir harçlık veren oldu. Allah razı olsun herkesten. Yüzleri güldü. Allah'ım şu ayaklarınıza taş değdirmesin.
Hı.
Amin ya Rabbi. Amin.
Gideceğiniz yerlere Allah'ım güle güle getirsin sizleri. Hayırlı yolculuklarınız.
Hı.
Siz de Allah'ıma emanet olun. Güle güle gidin.
Allah sabırlar versin. Ben de kendim gaziyim. Ben de askerde ayağımı kaybettim. Benim de ayağım bırak.
Senin de başın sağ olsun oğlum.
Ben de ayağımı kaybettim. Çok şükür halimize. Yani biz ayakta. Yani suya basmıyorum.
Selamun aleyküm. Asker ve polisler bırakıyor. Bırakıyor elini. Müdürün alacağı diye.
Ne orada niye Samsunspor Beşiktaş kafama? Ha.
Ersin. Tek çeksene bunu.
Hayır.
Tamam.
Ben seni çektim ya.
Tek tek.
İnsanın fotoğraf çekerken hem hem yan. Ben şimdi
Emir'i atabiliyor musun?
Buradan.
Şimdi çadırcıklar.
Sen şu tarafta dur.
Bak tamam gördüm.
Şu.
Ama sen çekmem misin ya?
Anne, anne bir gelsene, anne bir gelsene. Anne bir gelsene.
Şemsiye buranın bana bir gelmiş.
Buradaki köpek e, genelde sürekli havlıyor fakat pek saldırgan bir köpek değil. Sürekli havlıyor. Tabi mahalleyi sahiplenme uğruna yapıyor bunu. Sahiplenme adına yapıyor. Erenciğime veda ediyoruz. Eren elveda. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Akşam inemedik. Gece inemedik. Gece yarısına kadar bile, gece saat dokuza kadar ziyaretçi geliyordu. Onlarla yolda karşılaşmamak için geceyi burada geçirdik. Eren'le birlikte kaldık gece. Şu an full dolu olan üç yüz litre suyumuzu boşaltıyoruz.
Bu bizim kullanma suyumuz, temiz suyumuz. Bunu boşaltmak suretiyle aşağıya iniş yapacağız inşallah. Amacımız karşımıza kimseler gelmeden bu inişi gerçekleştirmek. Aksi takdirde karşınıza bir araba geldiğinde kimin kime yol vereceği meçhul, kimin geri gideceği meçhul. Bu yüzden sabaha kaldık. Çok zorlu bir yolu var. Erencimin yanına çıkmak, Eren'in yanına böyle büyük arabayla çıkmak imkansız. Ee, kimse denemesin, kimseye tavsiye etmiyoruz. Küçük binek vasıtalarla eyvallah olabilir. Fakat bizim gibi böyle bu araçla, karavanla, büyük araçla kesinlikle kimseye çıkmasını tavsiye etmiyoruz. Erenciğim şu an bir dağın zirvesinde, çok yükseklerde, gökyüzünde yatıyor. Yeri çok güzel, çok mükemmel bir yer. Burada gençliğini geçirdi, geçiremedi. Şu yolda hoplaya zıplaya günlerce koşturdu, yürüdü. Buradan bir üst e, düzlüğe çıktı. Şu ağaçların arkası muhtemelen bir düzlük ve dağın zirvesi. Maalesef kanlı terör onu burada, kanlı terör onun gencecik hayatına burada son verdi. Fakat fakat bilmiyorlar ki onun hayatı halen devam ediyor. O hala yaşıyor. Hem milyonların gönlünde hem de şehit tahtında. Hep böyle gencecik şehitleri gördüğümde o ezgi geliyor aklıma. Şehit tahtında Rabbi gülümser. Şehit tahtında Rabbi gülümser. Ah binlerce canım olsaydı der. Elveda Eren. Elveda Eren. Elveda. Yine tekrar buluşmak, görüşmek üzere. Fakat Eren'cim tabii ki böyle büyük araçla değil. Ufak araç olabilir. Şimdi çok dikkatli olmak üzere aşağıya inişe geçiyoruz. Çok tehlikeli yolları var. Sizlere bunları zaman zaman çekmek suretiyle karşılaştığımız arabaları çekmek suretiyle göstermeye çalıştım, çalışıyorum. Buranın durumunu göstermek, anlatabilmek adına. Hoşça kal Eren. Hoşça kal Eren'ciğim. Bir gün buluşmak üzere inşallah.